Baba. Babayla.
Adam hasta, çullanmayın, adam hasta ya.
Dur Tolga yavaş yavaş. Şu an ölüyorum la. Dur o kadar. Şu an ölüyorum la.
Çeken mi?
Lan alayım niye öleceksin?
Video çekiyorum. <laughs>
Tanıyorsun değil mi baba beni?
Bilmez olur muyum lan bayıldım.
Baba senden bir ricamız olacak ya.
Efendim.
Ee, Bayram da
Elim ayağım
Özkan abi selam
biliyor.
titriyor, kurban
göndersin.
Baba. Durun bir Bayram konuşamıyor.
olayım ya. Ha, doğru.
Bay, baba Bayram da biliyor. İkinci ayın ikisinde bir düğünümüz var.
Aha bunu baba.
Babam da telefon açmıştı size.
Evet söyledi.
Babam.
Şu kuruş hatırın varsa beni
Kamerayı al baba. Baba kamerayı al.
Durun durun o kadar konuşamıyor.
kırma.
Canım kurban.
Şu, şu yeğenimi eğlendir kurban olayım sana ya.
Baba.
Tamam da sen Engin'in gelip gitmesi.
Ben bayılıyorum gibi ya. Ya babam Engin mikrofonu bıraksana şunu bir ayağına bir sarılsam.
O şoktayım la ben. Dur bir dur dur.
Bu ne ya?
Bayram.
Engin abiyle de konuşalım.
Sen ne bir sen ne la?
Baba sen de şu gömleği istiyorum ha.
Tolga.
Lan ben de
Allah istiyor. Tolga bir sen neyim lan Tolga hadi lan.
Çıkar lan gömleği.
Çıkarmayan var ya adam değil lan.
Baba.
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 Gözüm yanıyor mu?
Baba ceketi de bana ver ya.
Dur baba vallahi.
Baba. Baba neymiş ya?
Ya.
Baba, baba ceketi yine ben alabilir miyim?
La yok oğlum bu Engin'in telefonu.
Baba.
Allah Allah kurban olurum.
Benim, benim ceketimi de sen al ya.
Dur çekelim bir adam mı çıkarsın baba?
Şunu şunu. Şunu sana vereyim.
Adamı sıkmayın.
Ne ya?
Baba adam hasta ya.
Yok ne ya? Oturun da bir doğru düzgün muhabbet edelim.
Ver lan şu adam.
Vay be.
Bayılıyorum gibi.
Ver lan köynağını.
Kurbanın olayım.
Vay baba lan baba baba.
Ya baba oğlum. Gömleği ver. Ver gömleği. Babanın gömleğini ver.
Baba.
Baba sana gömleği bu bizim gömleğimiz. Bunu baş köşeye asıyor.
Kalbimi öpebilir miyim baba?
Baba baş tacısın baba.
Allah ömrümü sana versin hemen.
Baba. Şu vücudun var ya.
Benim şu kolum olmasın da sen ol.
Ben, ben babanın bir daha elini öpeceğim.
Baba o sana olur inşallah.
Dur baba vallahi öpeceğim. Dur beni baba.
Baba.
Öpülecek de bırak bırak.
Oldu oldu.
Abo!
Bırak. Durun Tolga sıkmayın Tolga.
Adam hasta yapma.
Yapmayın Tolga.
Kurban olayım bir hatıra ver.
Baba yedireceğim vallahi yedireceğim.
Lan oğlum dur lan.
Baba seninle şu düğünü konuşalım ya. Biz ekstra Nürnberg'den geldik.
Baba beni tut vallahi bayılıyorum gibi oluyorum bak.
Tolga şu düğünün konuşanı yap Tolga.
Tanırım ben yani.
Ta Nürnberg'den geldik senin için.
Abo, ay oğlum.
Senin canın sağ olsun. Senin için var ya biz Türkiye'ye gidip gelirik.
Ay canım benim.
Seni Antep'te az mı aradım baba?
Bak bu sen.
Şaşırdım yolunu Toros'la.
Şu hortumu değişsek ne etsek?
Oğlum o babayı çıkartın lan. Çıkartın çantalarını babanın.
Ha, la kurban olayım bir hatıra ver canını yediğim.
Lan dur dur lan.
Gelene kadar var ya Nürnberg'den deli olduk deli senin şarkılarına.
Giydir baba. Babanın üstünü giydir. Giydir babanın üstünü.
Tamam.
Giydir.
Gene görüşürüz. Çıkıyor abi.
Kimmiş ülle ya?
Oldu oldu. Gömleğimizi değişiyor.
Baba. Ulan baba be.
Baba
Baba gömlek de
Baba.
sana ha, sana bir şey getirdim, özel getirdim.
kıyak oldu ha.
Baba sen beni elini de
Video çekiyorum değil mi? Dur dur.
Ha?
silmişsin ya.
Olur mu ya?
Gömlek de kıyak oldu baba.
Baba
Vallahi silmişsin baba.
Vallahi.
sana bir hatıra vereceğim.
Evet.
Vallahi yakıştı.
Hatıra vereceğim.
Arkadaşlar
Baba. Dur dinliyorum.
dinliyorum.
Bir de babadan Ne?
Hatıra verdiğimiz söyle lan.
Susun.
Bu erkek.
Tamam.
Dinliyor.
Dinliyorum.
Dinliyor.
Durun.
Adam hasta.
En değerli hediye bayram senin söyle.
Vermedim ben de. Baba.
Vay vay. Babadan canlı alabilir miyim ya?
Baba onu var ya.
Hatıra ver kurban şunu var ya beni sarsıldın.
Durun var ya. Durun babadan. Bayram adam bayram.
Baba. Yeter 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 arkadaşlar.
Yeter çıkalım, baba rahatsız oluyor. Baba kameranı al.
Yeter. Yeter.
Kameranı al baba.
Tamam.
Baba.
Tamam.
Başım dolandı Kur'an çarpsın.
Baba şu düğünü ne zaman konuşalım seninle?
Baba öpeyim öpeyim baba.
Dur baba.
Yine konuşak ya.
Ne zaman konuşalım baba?
Hemen sen de konuşuruz ya.
Baba e
Baba düğüne az kaldı iki ay.
Bu kimin lan, bu kimin lan, bunu giyin lan.
Baba onu da sana vereyim.
Baba tesbihimi iyi sakla.
Tamam.
Baba gömlekleri
Baba cep telefonun varsa
Dur dur sıkmayın Tolga sıkmayın. Tolga sıkmayın.
Ulan.